İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen yedinci yıl dönümünde Ata'ya saygı yürüyüşü düzenledi. Yürüyüş Alsancak Limanı'ndan başlayıp Cumhuriyet Meydanı'nda sona erdi. Katılımcılar üç yüz elli metrelik dev Atatürk posteri eşliğinde yürüdü. Yürüyüşün ardından Cumhuriyet Meydanı'nda binlerce İzmirli'nin katılımıyla bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz koreografisi oluşturuldu.
seksen yedi yıllık bir özlemin, bir acının, seksen yedi yıl önce ebedileşen bir inancın yıl dönümünü hep birlikte paylaşıyoruz. Milletimizin kalbinde hiç sönmeyecek o ışığın sahibini, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. Her sözünde aklın, vicdanın ve insanlığın izini bıraktı. Kadınların sesini yükseltti, gençliğe güvendi, halkına inandı. Yurtta sulh, cihanda sulh diyerek yalnızca bu ülkeye değil, tüm insanlığa seslendi. Bizler kurtuluşun başladığı, Cumhuriyet'in köklerini saldığı şehrin sakinleriyiz. Biz Ulu Önder'in hemşehrileriyiz. O ışığın kıvılcımı bu topraklarda yandı. Bu kent o umudu taşımanın onurunu her zaman yaşadı. Bugün bizlere düşen görev o ışığı canlı tutmaktır. İzmir'in her sokağında, bir çocuğun gülüşünde, bir öğretmenin emeğinde, bir gencin umudunda Atatürk'ün sesi, düşüncesi ve aydınlık yarınlar için mücadelesi yaşamaya devam ediyor. Biz o inancı taşımaya, o mirası büyütmeye kararlıyız.
Bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.